Merhaba arkadaşlar. Babayı işte şu baba balığı, baba bettamızı şu beş litre damacanaya koyduk. Ayırdık yavrulardan artık. Evet, dişimiz buradaydı. Onun yanında hemen dişimiz. Şu akvaryumda da gördüğünüz üzere yine bunlar mevcuttur. Erkeğimiz ve dişimiz mevcuttur. Burada da gelelim yavrulara arkadaşlar. Gelelim yavrulara. Evet. Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar, işte yavrular. İşte yavrular. Yavruların ilk gecesi olacak bu gece. Bu gece yavruların ilk gecesi olacak arkadaşlar. Bakın cama yapışmış bir tanesi. Bakın arkadaşlar. Evet, evet, evet. Evet. Rafiye yapışan var. Yukarıda duran var. Aşağı inen cama yapışan var. Şuralarda da var arkadaşlar. Camlarda. Bakın. Mesela işte hemen şurada. Bazen kayboluyor, odaklanamıyor. Çok küçük oldukları için. Arkadaşlar çok küçükler daha. Daha çok küçükler. Büyüyecekler daha. İnşallah. İnşallah daha büyüyecekler arkadaşlar. Evet, evet, evet. Sonunda yavruları aldık. Daha önce üç kez daha denemiştim, olmamıştı. Ama o zaman zaten küçük yerlerde denedim. Isıtıcı falan da yoktu. Yavru çıksaydı bile yavrular ölürdü hastalıktan. Bu sefer çok şükür yavruları aldık. Evet arkadaşlar. Yavruları aldık bu kez. Bakalım büyütebilecek miyiz? Yavrulatmamız, üretimimiz başarılı geçmiştir. Bakalım zor aşaması, büyütme aşaması nasıl olacak? Hepinize çok teşekkür ediyorum video izlediğiniz için. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı, paylaşmayı unutmayınız.